Teknik bir problemden dolayı küçük bir reset attım.
Demek ki neymiş? Çayı iyi demleyememişsin.
Demek ki artık yapacak bir şey yok. Özür diliyorum. Tekrardan geldim. Önce şu videoyu izleyelim hızlıca madem. Bir aksaklık oldu. Nedenini bilmediğim başka bir problem var. Benim büyük ihtimal prizlerde falan topraklamayla alakalı herhalde bir problem var. Veya ev sahibim evden çıkacağımı duydu. Onun üzerine oynuyor. Bilemiyordum yani. Hani her şey olabilir şu anda, anladın mı? Kafamı şimdi garip garip problemler. LiqhtEdit'in numarası bile olabilir, anladım. Hani videosunu tıkladım. Neyse, bu 3 tane çıtır şaka yapayım dedim. Tam olmadı ama yapacak bir şey yok. Şu savunmayı bir izleyelim. Sonra da rasta geçelim. Verilmesi gereken bazı cevaplar ver. Ver metleri. Nuri o zaman. Yeterli. Yeterli. Yeterli.
Gaza geliyorum abi ben.
Yeterli, gaza gelme. Hep beraber gerçekleştireceğiz. Bakalım neler olmuş. Halbuki de çok eğlenceli başlamıştı.
Silahlar konuşmasın. Dey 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 dey.
Böyle güzel başlamıştı halbuki. Antoine 3 lira göndermiş.
Buraya hayırlı bir iş için gelmiş
Buyurun.
Oturun.
bulunmakta inen
Teşekkürler
Buyurun oturun.
birlikte.
beni.
Herkes otursun. Oturun.
Size nacizhane, çam sakızının çobanın armağanı bir tane çikolatalı pasta getirdik efendim.
Ne güzel pastayla gelmişlerdi.
Biz Covid'se neslini kendime de eğer ki kontenjanı varsa Batuhan'ı alacaktım. Ben de Batuhan'a talibim.
Sen de Batuhan'a talipsin.
Yani
Yani kimler kimler istedi de biz Batuhan'ı vermedik. Bilmiyorum, Batuhan vermiş olabilir ama biz vermedik yani, öyle söyleyeyim sana.
Ay, o kadar kolay mı sandınız?
Allah'ın emri ve de peygamberin kabriyle biz Covid'se sizin kızı istiyoruz.
Oldu, anlamadım.
Sayın Kegri Bey, başlık istiyorsunuz.
Evet.
Başlık parası vardır.
Başlık tabii canım, ne demek istiyor musunuz? Tabii ki istiyoruz yani, ne demek istiyor musunuz?
Başlığı var
Yani bunu duymamış bile olayım.
Hakka.
Başlığı da düşündük gelmeden önce. Yani ben bir kızın fotoğrafına baktım.
Her şey burada başlıyor.
Bir sizin durumunuza baktım. İşte şu herhalde eder sizin kıza.
Tam mermisi diyorsun ha, bizim kıza bu eder diyorsun ha.
Evet.
Aa, bunlar da bendendir.
Ulan benim prensesim paha biçilemez.
Aa, bunlar da bendendir. Aha.
Sen ne anlatıyorsun lan değişik? Sen ne anlatıyorsun lan? Siktirin gidin lan bu evde. Siktirin gidin lan. Siktirin gidin lan.
Kalkamadım.
Ne anlatıyorsunuz lan burada?
Kalkamıyorum, sandalyede kaldım.
Hayırdır amına koyayım lan? <laughs> Hayırdır amına koyayım?
Sandalyede kaldım, sandalyede.
Ya Karaman, çok özür dileyerek soruyorum. Sen bunu şu an fotoğraf neden çekiyorsun?
Anı anı.
Ana. Hakikaten ana oldu amına koyayım. Ev yok oldu.
Anı ev yıkılmadan önceki son
Şu binayı son kez çek.
Gel gel.
anı.
Şu binayı son kez çek. Bak bir daha bunu böyle göremeyebiliriz çünkü.
Raid'e gelecekler. Raid'e gelecekler, haberiniz ola.
Benim savaş zekama güveniyorsunuz mu? <laughs> Yok.
Evet.
Şimdi dışarıya gidiyorsun acilen. Slip. Evin üstüne, arkasına, sağına, soluna 4 tane base yapıyorsun. Küçük. 2'ye 2 ama, tamam mı? Bu kazandıracak hamle yani bu. Turret'ları devreye koyun, turret'ları. Bak bak, istediğiniz kadar gelin, zaten öleceksiniz diyor. Araman sen neyine güveniyorsun ya bunları yazarken?
Gelecekleri varsa görecekleri de var ortağım.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Au!
Aa, helikopter gördüm.
Geldiler.
Geliyorlar lan, geliyorlar. Alo, duyuyoruz mu?
İndiler, indiler, indiler. Sakin ol, sakin ol. Baba yok, göremiyoruz ki burası. Sik gibi bir ruh olmuş burası. Ben sana söyleyeyim yani.
Kanka ne?
Yok ananı sikeyim, yok. Beni kaldırsana, çatıdayım. Beni kaldırsana. Buradan bu iş olmaz aga. Headshot. Headshot. Öldüm. Yes. Gerçekten var ya, kafa çalışıyor işte, anladın mı? Biliyordum çünkü böyle bir şey olacağını. Burada olayı burada kazanacağız aga. Ya ananı sikeyim ya. Nasıl ölmediler amına koyayım onlar? Ya strese girdim.
Göre.
Anasını sikeyim, strese girdim ya.
Hangisi? Bunların evi hangisi Çağrı? Beni dinden imamdan çıkarttılar.
Gel. Burada adamlara verdiğimiz roketin haddi hesabı yok.
Silahım var, silahım var. Gel gel gel. Halil, Halil, Halil. Gel. Başka bir şey yok.
İşi de orada aldık. Kurt geliyor ama bu sefer sakin geliyor, bekle. Headshot. Sikeyim ya, bunu yapma. Ananı sikeyim ya.
Ya nasıl amına koyayım ya? Tek atıyor. Orası çok kötü bir çatı ya orası ya. Ya duvar yap bari amına koyayım. Çünkü direkt kafan gözüküyor kanka ya oradan çıkınca. Batuhan ne yaptınız? Gelemiyorlar değil mi?
Yok, gelemiyorlar.
Ben bayağı ileride darladım.
Adamların hepsi öldü şu an.
İşte burada bir rahatlama geldi bize. Bunu yapmasak vermezdik belki de. Sik kadar ev kurtardı şu anda bu. Gerçekten o sik kadar ev.
Kim var orada?
Benim.
Kimsin?
Benim lan benim. Mahsun. Adamlar hayatımızı sikti Mahsun. Ver. İndirdim. Batuhan MNT'yi indirdim. Benim ben belanı sikim Batuhan. Ölüm kulesine çıkıyorum. Vurdum. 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 Bayağı da adam vurmuşum ha. Yes be. Ah! Arkadaşlar bayağı dışarıda darladım. Adamlar bayağı item düşürdü aslında. Dışarıda yatağı olan varsa bir itemleri toplasa mı acaba?
Aynen, dışarıyı bir lootlamamız lazım.
Yani gelip gelip kendilerini lootluyorlar, anladın mı? Adamlar da geliyor. Adamlar da koşuyor. Loot'a koşuyor adamlar. Loot'a. Loot'a geliyor. Onlar da geliyor. Selam, hoş geldiniz. Birini öldürdük, güzel. Büyük aksiyon var. Büyük. Yüzyılın defansını yapıyoruz amına koyayım. Nesrin helal olsun lan Nesrin'e. Çanakkale savunması yapıyoruz ya. Bunu yapmamalıydım işte bak. Orada bir tam sına yaptığım harekete bak ya. <laughs> Kemal geldi amına koyayım.
Bitmiyor mu roketiniz? Bitmiyor mu?
Kızı veriyor musunuz, vermiyor musunuz kızı?
Buraya roket attınız mı amına koyayım?
Lan götür kızı, götür ya. Lan
Ver ver.
Çık çık çık. Gel sen de gel.
Aha iki kişi öldürmüşüm, çok güzel. Öldürmüşüm, öldürmüşüm.
Yok yok yok. Gel bana gel bana gel. Gel.
Pardon lan pardon.
Emre. Lan belası. Mısır yok mısır.
Emre. Nice, dikkat et dikkat et.
Kemal sen burada ne yapıyorsun ya? Ulan karaktersiz Emre Tuna. Niye bunlara takım oldun?
Abi ben sana dedim. Sana dedim tetikçin olayım dedin, almadın abi beni.
Size kız verilmeyebilir. Sıkıntı yok.
Kardeşim bak.
Evini alırız aga.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kız vermeyenin
Bir şey söyleyeyim mi? Bak kaç farklı takım oldunuz? Kaç farklı...
Bu iş
<laughs> İşte bu beni bir tık sinirlendirmek üzere. Bu beni bir tık sinirlendirmek üzere ve ben sinirlendiğim zaman neler olduğunu tahmin edebilirsin.
Hasan, Hasan ne yapacağız şimdi Hasan?
Bu kim bu?
Nesrin hala ne yapacağız? Çok iyi yapmış oğlum editi. Bu nasıl edit amına koyayım?
Ya ben çok sinirliyim, ağlayacağım şimdi sinirimden.
Neden ya?
Ne oldu kız?
Başta yenecek gibiydik, bir anda patladık.
Ama
İyi tarafından bak. Yine de seni vermedik Nesrin.
Evet, yine de şerefimiz için savaştık. Nesrin öyle bak yani, anladın mı?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ama bir düşündük yani, acaba verilse miydi?
<laughs> Ben bile düşündüm yani.
Hani geri alınırdı, anladın mı yani?
Hayır, çok pahalıya patladı bize ortam.
Evet, kusura bakmayın.
Bu kadar gerek var mıydı bu kadar aksiyonu, ondan emin değilim ama olsun. Aslında olay bu. Ben böyle oynamak istemiyordum. Yani RP MP takıldık 2 hafta amına koyayım. Biliyordum böyle noktaya geleceğini. Bunun garantisini verebilirim ki bu güzel çete. Bu burada bitmesi imkanı yok yani. Oyun bitti ortam yani, artık daha yapacak bir şey yok. Adamlar girdi, aldılar ve çıktılar. 5 saatlik bir operasyon.
Tüylerim dikeldi yani, öyle söyleyeyim.
Oğlum, bu adamlar bize 5 saat roket atacak kadar roketi nasıl kasmış amına koyayım ya.
Bir de bizim itemlere bakıp admin power falan demişler. Bir şey söyleyeyim mi? LiqhtEdit yani başka bir boyutta yapmış ya bu edit artık. Arkadaşlar chat'e linkini atıyorum. Size ne sorun var? Ya Mert şu anda bir sorun yok ya. Seni de şimdi şey yapmayalım, hani germeyelim gece gece. Benden kaynaklı bir problem oldu. Onu da çözdüm diye düşünüyorum ben. Galiba topraklamayla alakalı bir problem oldu. Ama ekstrem bir şey olursa yine danışırım sana. Bir sıkıntı daha olursa sana danışırım. Şu an için bir problem yok yani. Kullanıcı hatası diyebiliriz. İnsanlar hani yok abi yok, şu an bir problem yok. Olursa haber edeceğim ama. Yani insanlardan artık şey olduk bizde, anksiyete oldu yani artık, anladın mı?
Merhaba dostum, hoş geldin, iyi yayınlar Sarı ben, az önce yeni klibim çıktı ve gene buradayım, muazzam bir klip oldu.